Selamünaleyküm cümleten. Ee, iyi haftalarınız olsun. Bugün günlerden çarşamba, benim tulum kesme günüm. Evet, görmüş olduğunuz gibi bu tulumu parçalayacağım kare şeklinde. Evet, teraziye koyduğumuzda beş yüz gram net geliyor. Evet, el, el ölçülerimize göre. Evet. Kesmelerimiz hala devam ediyor. Hala kesiyoruz. Evet arkadaşlar, şu anda bunu kare şeklinde değişik bir kesme stilim daha var. Evet. Şöylece görmüş olduğunuz gibi. Meryem Hanım, şu tulumu tutar mısın? Evet, kesiyoruz. Tut bir tarafını şöyle. Evet, görmüş olduğunuz gibi şöylece tulumumuz harika bir şekilde çıktı.
Mustafa Bey, bu üçgen oldu ama.
Evet, zaten üçgen kesiyoruz.
İlk baş kare dediniz.
Kare, şu anda üçgene, kareden üçgene dönüş yaptık. Evet, şu kısmını da şöyle ters çeviriyoruz. Evet, alt kısmını biraz gerdiriyoruz. Evet, şu anda tulum kesme işlemimizin bir tanesini tamamlıyoruz. Evet, bizim strecci Meryem Hanım. Şöyle buyurun.
Mustafa Bey, bir tanesini koyayım ama harbiden yarım kilo geliyor mu?
Gelir abi. O şu streci yapsın, elimiz değmesin tuluma. Evet, tulumlarımız bu şekilde kare kare. Evet, Çereziye herkes davetli. Afyon basma tulum peyniri kilogram fiyatı on altı doksan. Evet, herkes davetli. Bilginiz olsun. Bizim strecci Meryem Hanım bildiğin ayna gibi streç yapıyor. Saçını tara yani. Aynaya al, saçını tara. Kim yetiştirdi yani? Ustası yetiştirdi. Evet, bugün tulum kesme işlemimiz bayağı bir devam edecek. Bundan sonra Erzincan tulumu keseceğim. Haftanın her çarşambası Çerezli'ye herkes davetli. Bilginiz olsun. Evet, taze tulum almak isteyen Çerezli'ye davetli. iki yüz elli gram, beş yüz gram, bir kilogram. Çerezli'ye de tulum sadece on altı doksan. Evet, her çarşamba indirim yapıyoruz efendim. Beyaz peynir dokuz doksan, siyah zeytin sekiz doksan, basma tulum peyniri on altı doksan, yeşil zeytin on altı doksan, otuzlu yumurta dokuz doksan. Evet, herkes davetli.
Evet arkadaşlar, hala tulum kesme işlemimiz devam ediyor. Evet. Arkadaşımız tuluma beş yüz gram geliyor dedim, inanmıyor. Evet, beş yüz gram geldi. Görmüş olduğunuz gibi. Evet, şunu da koyacağım. Bu da beş yüz gram gelmesi lazım. Yani bunda yanılmış olabilirim belki de. Evet arkadaşlar, beş yüz kırk iki gram. kırk iki gramla kaybettik. Yani bunlar normal bir şeyler yani. Bilginiz olsun. Evet. Meryem Hanım bugün ne içtiyse streci çok yavaş çekiyor. Hatta dizme işlemini de öğretemedim. Dizerken ip gibi diz diye.
Telefon benim telefonum yalnız. Ben bunların hepsini unuturum.
Senin telefonun olabilir sonuçta. Evet arkadaşlar, bir tane kesme işlemimiz daha olacak. Bilginiz olsun. Evet. Şu anda bak, görmüş olduğunuz gibi Afyon'un en güzel tulumu. Normalde kilogram fiyatı yirmi dokuz doksan ama çereziye de bugün on altı doksan. Afiyet olsun. Şimdiden keyifli alışverişler. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz kesme işlemine. Evet arkadaşlar, bu tulum yirmi beş kilogram geliyor. Parçalama işlemi ortadan ikiye ayırıyoruz. Şu anda kesme işlemine başlıyorum. Aynen kare şeklinde devam edeceğiz. Evet, şu üst kısmını almam lazım. İlk önce farklı kesme şekilleri var. Evet, bunu kestik. Şu anda bunu ters çeviriyorum. Düzgün durması için. Evet. Evet arkadaşlar, şu anda keseceğim tulumlar beş yüz gram, beş yüz yirmi gram o civarda gelecek. Yine göz kararı. Bu da bizim mesleğimiz yıllardır. Evet, tulum isteyen çereziye davetli, buyursun gelsin. Afyon tulumu on altı doksan.
Evet arkadaşlar, buradan son noktayı kesiyorum. Şu anda kare şeklinde dönecek bu tulum. Evet, görmüş olduğunuz gibi. Evet, tulumu şimdi kare şekline getireceğim. Şu da telimiz. Burası çok önemli. Evet, keserken tam ortalamak gerekiyor. Evet. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi şöylece parça parça alıyorum. Evet. Bakın efendim. Şöylece ayırıyorum. Kare. Yine şöylece ayırıyorum. Kare. Evet. Kare. Evet, kare. Evet, şimdi burada en alt kısmında telimiz alt kısma girmediği için bunu da sadece tulumu ters çevirip şöylece yerdiriyoruz ve kesiyoruz. Evet efendim. Şu anda tulum kesme işlemimiz tamamlanıyor. Evet, son bir parça kaldı. O da kapak kısmı. Bazı müşterilerimiz tulumun der ya üst kısmını istiyorum ben diye, kapak kısmını. Aslında psikolojik bir şey yani. Tulumun içeriği hep aynı. Üstü de bir, altı da bir ama çoğu müşterilerimiz kapak kısmını, üst kısmını tercih ediyor. Onlar da tezgahtarlardan kaynaklaşıyor. Eski ustalar işte müşteriyi kendine çekmek için şu kısmı güzel, bu kısmı güzel ama değişen bir şey yok. İçerik hep aynı. Efendim benden bu kadar. En kısa süre içerisinde Erzincan tulumu keseceğim.